Yani halacığım beni bilirsin, sözüm senettir. Yok kriz var, yok piyasada panik var diyerek babam beni...
El eleme malamat ediyor, anladım.
Yani çok da fazla bir şeydir. Topu topu üç milyon dolar. Sende bunun on katı vardır halacığım. Söz şu temel atılsın, iki ay sonra geri ödeyeceğim ben sana.
Aşk olsun, vallaha darılırım. Senden kıymatlı mı kadasını aldım. O babayın cebinde sanarsın zehirli böğü var. Elini cebine atmaz. Ben sana veririm istediğin parayı kuzu.
Sağ ol halacığım, canım benim.
Yalnız kıllıcık bir şartım var.
Söyle halacığım.
O sıska sinsiden ayrılacağım.
Nasıl yani? Aslı'dan ayrılırsan mı parayı vereceksin bana?
Sağ kıyamam Osman, kıyamam kuzum. İşlerin hep o uğursuz yüzünden ters gidiyor. Sıfatında meymenet yok. Maşallah dediği yedi gün yaşıyor. Ayrıldım de parayı hesabında bil kuzu.
Hala, biz zaten az önce ayrıldık galiba.
Allah sana bin şükür olsun. Nilay tatlı yap konuya komşuya dağıtak.
Yani iyicene kopma noktasına geldik.
Ayrıldık de yavrum, ayrıldık de kuzum, bitti de.
Ayrılacağım yani. Ayrıldık canım işte.
Yemin et.
Vallahi öyle.
Ekmek Kur'an çarpsın de.
Ekmek Kur'an çarpsın.
İki gözüm önüme aksın de.
Aksın aksın.
Sözümden dönersem iki yakam bir araya gelmeye, başım yastık yüzü görmeye de.
Allah Allah.
Desene oğlum.
Üf, tamam hala dedim ya, tamam dedim.
Yarın bankaya ararım. Allah! Osman, inan olsun on yaş gençleştim oğlum. Gençleştim kuzum. Ay, Tahsin Bey ne vakit deniyormuş Antep'te? Evet.
Dilber,
E- evet.
ben Azim. Dilber, seni televizyonda gördüm. Camdan atlıyordun. Ağlıyordun. Baldırların esen rüzgarın etkisiyle açılmıştı. Hırponun teki seni o pambik baldırlarından tutuyordu. Demek bu kadar vahattır İstanbul'dadır diye atladım geldim. En sonunda senin izini buldum.
Kimmiş ya?
Yanlış nömre. Yanlış nömre. Ben ben değilim, başkasıyım.
Senin o pürüzlü ılık ılık buharlı sesini her yerde, her vakit, her türlü tanırım Dilber. Bana bir adres ver. Kırk yıldır kavuşamadık. Bu kadar hasret yetmez mi? Bana bir adres ver Dilber, artık kaçamayacaksın. Ne olacak ya? Kendini teslim et, vuslata erelim.
Yanlış nömre. Aramayın beni, artık çok geç.
Geç mi?
Ha?
Ya hala bak bana bir sürü yemin ettirdin. Yarın şu benim banka işini halledersin değil mi?
Ha, evet. Evet. Ay. Şekerim çıktı. Hem de vallahi terledim ha.
Hoş geldin hemşerim. Ne oldu, buldun mu aradığını?
Bulamadık kardeş. Ama peşini bırakmıyoruz.
Vallahi ben bu İstanbul'da hiç Adana mahallesi falan duymadım. Ama Adanalı tanıdıklarım var. Belki onlar bilir he.
Tanıdıkların kim? Ahbap dost tanış çıkmıyor.
Adana öyle küçük bir yer değil ki hemşerim. Nereden tanıyacağız? Bu zengin Koca Arslan'ın ailesi var ya. O şahıslar benim çok muazzam yakınımdır.
Koç Arslanlı mı dedin?
He, tanıyor musun?
Tanımam mı? Kadasını aldım. Akraba sayılırız. Dilber Hanım İstanbul'a taşındı diye duyduk. Bir ziyaretine gidip gül yüzünü görüp kahvesini içmek isterik. Sende adresi var mıdır?
Olmaz mı ya, ayıp ediyorsun.
E ver bana ya. Ölümlü dünya ne olacak ya?
Gizli bir şifrenin kilidini kırma yarışı.
Sana geldim Dilber.
Hay. Azim.
Azim ya. Sevgilin, belalın, aşığın.
Azim, nahal geldin. Nasıl buldun beni?
Dediydim Dilber. İğne deliğine girsen seni bulurum dediydim. Televizyonda gördüm. İstanbul'da olduğunu anlayınca yayan yapıldak düştüm yollara.
Git buradan. El aleme malamat edeceksin bu yaştan sonra beni.
Heyecanlandın.
Hizmetçi kız duyacak.
Ben heyecanlanmadım mı sanıyorsun? En son görüşmemizin üzerinden otuz yıl geçti.
Otuz yıl değil mi? Sen o kadar yıl beni arama, benim üzerime.
Altı kere. Altı kere evlendim evet. Ya. Ben senin o kıllıcık ağzının damarışından Omar diyeceğini anlarım. Evlendim. Ama bir sor. Neye evlendim?
Soruyorum. Ben isteyip isteyip altı tane karıyı niye aldın? Haydi sordum. Cevabın var.
Ben o kadınların hepsinde seni aradım Dilber. Senin o yanık buğday tenini, kıllayıcık küçük ağzını, o çağla gözlerini, o pambik baldırlarını.
Azim kele yüz.
Ee, hala terliyor musun?
Bak hele Azim. Huy, Nilay, ne istiyorsun? Ne sessiz sessiz geliyorsun tosbağa gibi kızım? Benim akrabam. Konuşuyorduk sadece. Adana'dan benim akrabam.
İyi tamam teyze. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk güzel kızım. Bir kahve koy da içelim.
İyi tamam hemen.
Zahmet olmazsa ha. Hiç değişmemişsin Dilber.
Azim bir gelen olacak.
Ne olacak ya? Sucuk gibi oldun ha.
Beyefendi de benim Adana'dan akrabam. İş için gelmiş de ziyaret etmiş kendisi.
İyi Dilber teyze söyledin hoş gelmiş.
Rahat edemeyeceksen bir arabaya binek, otele motele gidek mi?
Avel avel konuşma Azim. Ben namusun kitabını yazmışım. Duvara asmışım. Belirli aralıklarla imza günleri yapıyorum. Kahveni iç, edebinden git buradan.
Seni hiç unutmadım Dilber.
Hmm, Duydu inanma. Altı tane karı almış halen ta konuşuyor.
Dilber.
Ben seni yirmi, yirmi beş, otuz iki yaşlarında muhtelif zamanlarda babandan istedim mi, istemedim mi?
İstedin.
Benim için pambik işçisi dediler. Mart sıpası dediler. Çulsuz dediler. Anası samırsak, babası soğan dediler. Vermediler.
Doğrudur.
Bak, Adana'da kendi fabrikamı kurdum. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Pambikli kumaş üretiyoruz. Her şeyimiz var Allah'a şükür.
Hey Allah artırsın ne diyek.
Ama bir dilberim yok.
Uy Azim. Bir del, üç del, beş del, altı tane karı. Uy. Onca yıl bu güzeller güzeli Dilber. Ne yedi, ne içti. Başka bir ihtiyaçları var mıydı? Hiç sorun yok.
Bütün ihtiyaçların acısını çıkarırız evelallah. Şarap gibi kadınsın. Yıllar içindeki ateşi söndüreceğine yellemiş.
Uy, terledim ha, vallahi terledim.
Tahmin etmiştim. Dilber, arpayı biçemedim, su soğuğu içemedim. Ben canımdan geçtim de bu yardan geçemedim.
Uy. Kapı dibinde testi, kemer belimi kesti. Hiçbir derdim yok idi. Yarın mektubu kesti. Ya bir de bu var.
Ya ne olacak ya dedik. Üç kere istedik, vermediler. E vermeyince biz de vazgeçtik. Belki hata yaptık. Ama zurnanın zırt dediği yerde hatamızı anladık, koştuk sana geldik Dilber. Aldı karı boşadım. Hiçbiriyle mesut olamadım. Senin gibisini bulamadım Dilber.
Beter ol.
Dilber, seni almadan hiçbir yere gitmem. Amcan, dayın, abin, yeğenin, bir yakının kim varsa söyle, sen isteyek.
İstemem.
Niye? Başka sevdiğin mi var yoksa?
Varsa vardır, yoksa yoktur. Azim sen git. Ben el aleme malamat edeceğim, git.
Dilber, Kokunu özledim.
Azim kadasını aldığımı yapma böyle.
Tadını da özledim ha.
Allah sen bilirsin.
Bu gece beni misafir eder misin?
Nerede misafir edeceğim kurban olduğum?
Kurban diyen dilleri ve her yerini yerim. Ne olacak ya? Yere bir mitil atarık, yatarık. Sonuçta avara bir pambik işçisi değil miyim ben?
Serseri. Fırındak.
Bak bu fırında sana ne getirdi.
Abo!
Seni yirmi, yirmi beş ve otuz iki yaşlarında istemeye geldim tabak. E, lokumlar taze yalnız. Denedim iki sene de bozuluyor, kurtlanıyor.
Kırk yıldır sakladın mı tabağımızı?
Bu sefer bu tabakla seni isteyeceğim ve alacağım Dilber. Bu tabak kırk yıllık sönmeyen aşkımızın ispatı.
Adana yollarında, pamuklar dallarında, Allah canımı alsın Dilberi kollarında. Allah canımı alsın Dilberi kollarında. Gel gel Adanalı kız, güzel edaklı kız, Adana yollarında gezemiyorum yalnız. Amanın yalnız yalnız, ahım yalnız yalnız, senin yalnız yalnız, amanın yalnız yalnız, gezemiyorum ben yalnız.
Beyefendi yakın akrabam oluyor Adana'dan. İş için gelmiş kendi. Bu gece misafir edecek.
Ne olacak ya?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.